Herkese merhaba. Bugün otuz bir Mayıs ve ayın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ayın sonuna geldiğimiz gibi yılın da neredeyse ortasına gelmişiz. Valla inanılmaz derecede hızlı akıyor zaman ya da bana öyle geliyor biraz yaşlandığım için. <laughs> Neyse bu geyiğe tekrar girmeyeyim. Ee, şunu söylemem lazım. Şu anda dördüncü falan e, deneme yapışım bu videoyu çekmek için. Ee, şeye bağlayacağım. Gene çok garip gelebilir tabii e, birçoğunuza ama Jüpiter'in ikizlere girmesiyle çok alakalı galiba. Konsantre olma konusunda ciddi sıkıntı yaşıyorum. İnşallah e, bu sefer başarabilirim. O nedenle çok uzatmadan konuya gireyim. Bu videomuzda her e, ay sonu olduğu gibi önümüzdeki ayın astrolojik görünümü hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağım. Haziran ayı içinde gerçekleşecek olan transitlerden yola çıkarak genel olarak Haziran ayının astrolojik olarak nasıl geçeceği hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Naçizane. Ee, yani baktığımız zaman şu anda gökyüzüne ciddi bir hava elementi yoğunluğu var. Ee, Güneş İkizler Burcu'nda zaten İkizler mevsimindeyiz. Jüpiter İkizler Burcu'na girdi. Ee, Haziran şey Mayıs'ın sonu gibi. Neyse yine <laughs> e, kafamı karıştırmayayım. Venüs İkizler Burcu'nda, e, Merkür de üç Haziran gibi evi olan ikizlere girecek. Yani böyle bir e, ikizler vurgusu var. Bir de Satürn Balık burcunda. Yani bu ay boyunca bu İkizler burcundaki yoğunluk, e, yoğun gezegen varlığı yavaş yavaş e, İkizler burcuna ilerledikçe e, Balık burcundaki Satürn'e bir kare yapacaklar. Yani çok genel olarak bir hava su karesi var diyebiliriz bu ay için. Özellikle iki altı Haziran arasında gerçekleşecek olan transitlerden biraz bahsetmek gerekiyor. Şu anda Jüpiter İkizlerin ilk derecelerinde ve Kova'daki Plüto'ya bir üçgen yapıyor. Tabi bu e, yoğun ikizler hava etkisi aynı zamanda bu buradaki gezegenlerin Plüto'ya yapacakları üçgenle o hava etkisini daha da çok arttırıyor. E, ilk önce Jüpiter Plüto ile bir e, üçgen yaptı. Hala da yapıyor. Bu yavaş giden bir e, gezegen olduğu için Jüpiter de Plüto da aslında etkileri ay ortasına kadar sürer demiştim ama yıl boyunca da e, tüm burç olarak yapacakları için e, üçgeni etkileri sürer. Bu konuyla ilgili yaptığım videolara e, dönmenizi önerebilirim eğer bilgi edinmek istiyorsanız. Çünkü önemli bir üçgen ve her zaman gerçekleşen bir üçgen değil. Jüpiter-Plüto üçgeni. üç Haziran'da da işte dediğim gibi Merkür ikizlere girip Plüto'ya bir üçgen yapacak. Hemen ardından Merkür Jüpiter'le kavuşacak. dört Haziran'da da Venüs kazımsı yaşanacak. Venüs Güneş'le kavuşacak. altı Haziran'da da İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yani bakar mısınız İkizler e, Burcu'nda hava elementine ne kadar yüksek bir vurgu var ve bütün bunlar e, Kova Burcu'ndaki Plüto'ya da bir üçgen yapıyorlar. Şimdi bütün bu transitleri biraz özetlemeye çalışacağım. Dediğim gibi bu ayın en önemli özelliği gökyüzünde bir hava elementi yoğunluğu var ama e, Balık burcundaki Satürn'e de bir kare yapacak bu gezegenler. Yani geçtiğimiz dönemin o yoğun toprak vurgusu, boğa vurgusundan oldukça farklı bir döneme giriyoruz. Yani daha sosyal, daha iletişime açık, fikirler ve düşüncelerin daha etkin olduğu bir dönem özetle ve bütün bunlar nerede gerçekleşiyor? Merkür'ün evi ikizlerde gerçekleşiyor. Yani böyle bir havai, meraklı, entelektüel, esnek, deneyimlere açık bir yerde. Şimdi bu gezegenlerin Kova burcu gibi daha e, genel, <clears throat> yüksek ideolojileri, teknolojileri e, ilgilendiren, yani aklımızın daha çok bu konularla meşgul olduğu bir yerdeki e, Plüto'ya üçgen yapmaları zihnimizin daha çok bu konularla, bu düşünce yapılarıyla meşgul olacağının göstergesi olabilir. Umarım çok karıştırmamışımdır. Yani teknoloji gibi, sosyal yapılar gibi e, büyük <coughs> mental e, konularla zihnimiz daha meşgul olabilir. Yani bunlar, bunlarla ilgilenmek, detaylarını araştırmak ihtiyacı içinde olabiliriz. E, bu yoğun mental aktivite ikizlerdeki e, bazı konulara yepyeni bakış açıları getirmemizi sebep olabilir. Farklı fikirlere sahip olabiliriz. Veya hayatımızda bazı konuları yeniden organize etme ihtiyacında olabiliriz. Yeni gelen fikirlerle. Yepyeni teknolojilere merak duyabiliriz. İşte mesela ben kanalımın tanıtımını yapmak için reklam oluşturmaya başladım. Bu reklam, YouTube'da reklam nasıl yapılır falan, bu konuda bayağı bir uzman olmaya başladım. Bu da e, sosyal çevremi arttıracağını umuyorum. Yani böyle teknolojik e, konularla ilgilenip sosyal çevrenizin artması gibi bir durum olabilir. Yani özetle böyle bir entelektüel insanların toplandığı bir e, <laughs> Yel Değirmeni'nde, Kadıköy'de veya ne bileyim Cihangir'de bir e, coffee shop durumu gibi bir durum var e, ayın başında. Bir de Venüs kazimisi gerçekleşecek. Olaya biraz daha sanatsal bir etki de veriyor. Yani böyle e, sanatçıların ve entelektüel insanların buluştuğu bir e, ortam gibi bir e, durum var e, ayın başında. Bu ne kadar size tabii rezone ediyor onu bilmiyorum ama e, Merkür-Plüto üçgeni içinde özet olarak şunu da söylemem gerekiyor. Yani e, merakınızı çok arttırır. üç Haziran itibariyle çok uzun süreli bir transit değil. E, bir konuyu araştırmak, bilmediğiniz bir şeyi sebebini bulmak, e, yer altında kalan, perde arkasında kalan bir şeyi ortaya çıkarmak tutkusunda olabilirsiniz. Hayal gücünüzü çok besler. Onun için de e, yaratıcılığınız çok artar. Bir de yani insanların ne mal olduğunu falan anlamak konusunda size bir kuvvet verir. Yani birisinin gerçek yüzünü falan görebilirsiniz o dönemde ya da sizin hakkında ne, gerçekten ne düşündüğünü.
sekiz Haziran itibariyle videonun başında da bahsettiğim o İkizler Balık karesi gerçekleşmeye başlayacak. İlk önce Venüs e, ikizlerle balık arasında Satürn'e bir kare yapacak. E, tabii Venüs Güneş'le beraber olduğu için Güneş de aynı zamanda Satürn'e bir kare yapıyor olacak. Daha sonra da Merkür ilerledikçe İkizler Burcu'nda Satürn'e bir kare yapacak. Yani bu tarihler sekizinden itibaren o İkizler Balık karesinin etkin olduğu tarihler olacak. Neptün de Balık burcunun son derecesinde biliyorsunuz. Bu gezegenler İkizler Burcu'nda Satürn karesinden ayrıldıktan sonra İkizlerin son derecelerine geldikçe bu sefer Neptün'le kare yapmaya başlayacaklar. Tabii bütün bunları çok özetle anlatmaya çalışacağım. Ay içinde e, oluştukça bu kareler daha detaylı bir şeyler söylemeye başlayacağım. Ama genel olarak yani bu İkizler Balık arasındaki kareler duygusal zekamızı kuvvetlendirir. Ee, yani o da ne demek? Biraz daha tabii dediğim gibi ay içinde detaylandırırım ama yani rasyonel olanla duygusal olanı bir araya getirecek bir çatışmayla beraber. Romantik olanla hay- ya da hayal gücüne yönelik olanla analitik olan, rasyonel olan zeka arasında bir gerilim ama ikisinin bir araya gelmesi durumu var. Bu da genelde duygusal zekamızı e, kuvvetlendirir. Fikirlerle empati buluşur. İkizler e, düşünüp yazarken balık ona ilham verebilir. Dolayısıyla böyle e, kurgusal zeka veya bu konularla ilgili yazmak, çizmek gibi bir şeylerle uğraşıyorsanız yararlı bir kare olabilir. Ama nerede akılcı, nerede duygusal davranacağınız konusunda kafanız karışabilir. E, bu da bazı ilişki problemleri verebilir. Çünkü Venüs de Satürn'e kare yapıyor olacak o tarihlerde. Aynı zamanda Güneş de Satürn'e. Yani bu ilişki problemleri biraz aktif olabilir sekiz Haziran gibi. Yani Venüs-Satürn kareleri aşk hayatınızda bir takım stresli durumlar yaratabilir. Ayrılıklar yaşanabilir. Uzak kalma olabilir. Ee, ama çok kısa süreli bir e, transit olacağı için o aralar böyle bir şey yaşarsanız çok da büyütmemenizi öneririm. Biraz yalnız, depresif hissetme hissiyatı verebilir. Ee, paranızla ilgili, yani para daralabilir. Venüs'ü değer para olarak görürsek Satürn'e yaptığı kareden. Onun için çok fazla harcama yapmamanız, kaynaklarınızı tüketmemeniz gereken bir dönem olabilir. Ee, bir de eğer yalnızsanız çok fazla aşık olma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Ee, çevrenizde kimse yokmuş gibi hissedebilirsiniz. Ama bunu da atlatmanızın en iyi yolu bu şekilde hisseden insanlarla beraber olmanız. Yani sizden bu konuda destek almaya isteyen falan insanlar olabilir. Ee, yalnızlık konusunda. Onlarla ne kadar yalnızlığınızı paylaşırsanız o kadar mutlu hissedersiniz. Ee, tabii Güneş de aynı zamanda Satürn'e kare yapıyor olacak. O da biraz özgüveninizi düşüren bir durum olabilir.
Ee, yani bazı e, yapmanız gereken şeylerle çok fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Sorumluluklar yüklenebilir. Karakteriniz test edilebilir. E, ama o dönemde yani hem yalnız hissedeceksiniz hem depresif hissedecek olabilirsiniz. Çok da içinizi sıkmak istemiyorum. Herkes de böyle olmak zorunda değil. E, bir şeylerle uğraşıp sorumluluklarınızı yerine getirirseniz daha iyi olur. Ertelemek e, daha çok işlerin içinden çıkılmaz hale getirebilir. on bir Haziran'da biraz bu etkilerin dışına çıkıp başka bir şeylerden bahsedelim. Mars Boğa burcuna girecek ve Boğa burcuna girer girmez bu sefer Kova burcunun ilk derecelerindeki Plüto'ya bir kare yapacak. Tabi Mars Plüto kareleri e, çok kulağa hoş gelen bir kare gibi gözükmüyor. Bir de Mars zararlı olduğu e, Boğa burcuna giriyor. Ama e, ben bunun yine de olumlu bir transit olacağını düşünüyorum. Çünkü yani Mars Toprak burcuna girdiği zaman e, bazı şeyleri harekete geçirir. Yani bu kadar hava yoğunluğunun e, fazla olduğu bir ayda Mars'ın Boğa burcuna girip Plüto ile kare yapması bir şeyleri inşa etme, statik şeyleri hareketlendirme durumu getirebilir. Yani toprağa şekil e, vermeye çalışır. Bunun için de kararlı olur Mars. Ama bunu yaparken de işte yüksek irade gücünden dolayı karşımızdakine biraz fazla güç uygulama, kontrol etme, domine etme ihtiyacı verebilir. Plüto da e, Kova burcunda ondan kare yapıyor. E, bu da gereksiz tartışmalar, ani öfke patlamaları, zaten Mars Boğa'da aniden biriktirir biriktirir patlar. Böyle şeylere sebep olabilir. Ama dediğim gibi zor bir iş yapmak istiyorsanız, üstesinden gelmek istiyorsanız çok yararlı bir enerji verebilir. Yani bu dediğim gibi fazlasıyla ha, yoğun olan hava enerjisini biraz da ayaklarımızı yere bastırarak e, pratik hale getirmemize sebep olan bir e, kare olabilir Mars Plüto kareleri. Tabi her zaman Mars Plüto karelerinde böyle patlamalar, çatlamalar e, olabilir. Ama onlara şimdi çok girmek istemiyorum. E, sadece şeye dikkat edin, yani biraz çok böyle takıntılı, karşıdakine fazla karışan e, şekilde davranmamanızı öneririm. Çünkü bu karşı tarafın tehdit ediliyormuş gibi algılanmasına hisseder, e, hissettirebilir. Ya da otorite figürleriyle falan çok fazla çatışmamanız gerekir. Onların kuvvetli olduğu bir dönemdir. Yani biraz düşman edinmek için e, pozitif bir zamandır ki düşman edinmek yerine dost edinmek daha iyi olabilir. Onun için yani sizden üstte olan insanlarla, patronlarla falan başınızı belaya sokmamanızı öneririm o tarihlerde. on iki Haziran'da Merkür evinde e, Balık'taki Satürn'e bu sefer kare yapacak. E, yani Satürn karesinde sıra Merkür'de artık. Bu da tabii iletişimde bazı blokajlara sebep olabilir. E, hayal kırıklıklarına sebep olabilir. E, olumsuz düşünceler verebilir. Ya, yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Çok genel olarak söylüyorum. Ona dikkat edin. Yani bunu şunun için değer, şöyle değerlendirebilirsiniz. Önemli kararlar almak için iyi bir zaman olmayabilir. Önemli kararlar alacaksınız da mutlaka profesyonel insanlardan falan e, destek almanızı e, öneririm. Başkalarının sözlerine çok fazla güvenmeyin. Hatta kendi düşüncelerinize bile çok fazla güvenmeyin o tarihlerde. E, söyleyeceğiniz bir şey Çok büyük başınıza bela falan olabilir. Veya bazen kötü haberler falan da alınabilir. E, on dört Haziran'da Merkür Güneş'le kavuşacak. E, tabii Merkür'ün Güneş'le kavuşması yanması anlamına geliyor. Kalbinde olduğu dönemin haricinde çok iyi bir şey değil tabii ki yani. Akıl yanar ama İkizler Burcu'nda olacağı için Merkür evinde o yanmaktan çok fazla etkilenmeyebilir. Yani Güneş'le kavuşup yeniden daha güçlü bir Merkür olarak doğacak. O Merkür kazimesi hakkında İkizler'de önemli bir kazime olabilir. Ondan da bahsedeceğim. Çok hızlı konuşmuyorumdur umarım. Ee, biraz da susadım. on altı Haziran'da ya da on altı Haziran itibariyle bu sefer Neptün kareleri başlayacak. İlk önce Venüs Neptün'le bir kare yapacak. Yine İkizler Balık arasında son derecelerde. Ee, yani Venüs Neptün kareleri biraz güvensizlik hissi verebilir. Özellikle ilişkilerde kendimizi biraz aşağıda görmek e, durumu verebilir. E, veya kendimizi yeteri kadar beğenmeyebiliriz. E, bu da ilişki sorunlarına e, sebep olabilir. Ya da e, karşımızdaki insanı çok fazla büyütebiliriz. Fazlasıyla idealize edebiliriz. Yani olmadığından daha iyi görebiliriz. Hatalarını görmeyebiliriz. Yani şunun için söylüyorum. O tarihlerde bir yeni aşk ilişkisine başlıyorsanız e, iyi düşünün. Yani e, her şeyi çok pembe gözlüklerle görüp e, çok olumsuz yanlarını göremeyebilirsiniz. Böylece olumsuz bir ilişkiye adım atabilirsiniz. E, yani birisine güvenmek için iyi bir zaman olmayabilir. Aşkta, ilişkilerde aldanmalar, aldatmalar da olabilir. on yedi Haziran'da bu sefer Merkür Neptün'e bir kare yapacak. Hemen ardından da Yengeç Burcu'na geçen Venüs'le bir e, kavuşum yaşayacak. on yedi Haziran aynı gün Ay da Akrep Burcu'nda olacak. Yani on yedi Haziran'ın farklılığı biraz sulu bir gün olacak. Hem Merkür Venüs'le Yengeç Burcu'nda kavuşacak hem de Ay e, Akrep Burcu'nda olacak. Yani biraz duygusal eğilimlerin kuvvetli olduğu bir gün olabilir. Onun için de kafanız karışık olabilir. Konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. Ee, yine böyle iş anlaşmaları falan yapmak için iyi bir dönem değil veya resmi işlerle uğraşmak için iyi bir zaman olmayabilir. Bir de böyle skandallar, ihanetlerle falan da karşılaşabilirsiniz. Tabii herkes için olmayabilir ama özellikle su burcu yoğun olan haritalarda olabilir. Ee, yani bir konuda bir yalan falan söylerseniz bu çok büyüyebilir. Çok utanç verici durumlarda kalmanıza sebep olabilir. Akıl biraz daha böyle komplo teorileriyle falan e, meşgul olabilir. E, Garip dini düşüncelere, spiritüel pratiklere meyledebilirsiniz. E, ya da biraz sizi aldatmaya çalışan insanlar hayatınıza girebilir. Bir şey satmak isteyebilirler falan size. E, çok bu işlere girmemenizi öneririm o tarihlerde. Ama sonrasında Venüs Merkür'le e, kavuşumda olacak Yengeç Burcu'nda. Ondan sonra biraz daha böyle sosyalleşmek, arkadaşlıklar kurmak için iyi bir zaman. Venüs Merkür her zaman kavuşumları iyidir. Ee, ya da birisini eğer seviyorsanız ve açılmak istiyorsanız, seviyorsan git söyle kardeşim denen bir dönem. Onu sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Ee, ya da birisine hediye falan alabilirsiniz e, açılırken. Onun için iyi bir gün. yirmi Haziran'da Güneş Neptün'le bir kare yapacak. İkizler Burcu'nun son derecesinden. Ee, hemen ardından da yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na girecek ve yılın en uzun günü, yani yaz gün dönümü yaşanacak. Tabii yaz gün dönümü normalde yılın en uzun günü, canlılığımızın arttığı bir e, gün gibi gözükebilir ama Güneş Neptün'le kare yapıyor olacak o günden bir gün önce, ama o Neptün karesinin etkileri devam edebilir. Yani o biraz canlılığımızı azaltan bir dönem olabilir. Ee, bir şeye motive olmak için, bir şeyler yapmak için çok istekli olmayabiliriz. Yani o aralar böyle tatil yapmak için falan daha iyi, ya da sanatsal işlerle uğraşmak için. Ee, ya da biraz sağlık sorunları verebilir. Psikolojik olarak da olabilir. Alerji gibi durumlara sebep olabilir. Ee, Güneş Neptün kareleri. Ee, yine e, ikili ilişkilerde aldanma, kafa karışıklığı olabilir. Sırlar ortaya çıkabilir. Bir sır tutmanız gerekiyorsa onu artık daha fazla tutamayabilirsiniz. Çünkü Neptün sırlardır. Güneş parlatır. Neptün'le Güneş kare yaptığı zaman veya ortaya çıkmaması gereken bir sırrın ortaya çıkması gerekebilir. Ama dediğim gibi sanatsal, danstır, müziktir, resimdir, bu tip işlerle uğraşanlar için iyi bir zaman. yirmi bir Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Tabii Oğlak Burcu'ndaki dolunay çok iyi olmayabilir. Onu yeri geldiği zaman e, detaylı bahsedeceğim. Ama şunu söyleyebilirim şimdilik. E, yani bu tarih itibariyle o, e, gökyüzündeki hava yoğunluğu biraz daha e, su elementinin baskın olduğu bir e, döneme girmeye başlıyor. Çünkü yirmi altı Haziran'da mesela Merkür Yengeç Burcu'ndan Balık Burcu'ndaki Satürn'e bu sefer üçgen yapmaya başlayacak. Yani bu tarihe kadar bahsettiğim o akıl duygu karesi ikizlerle balık arasındaki o kırılmaya başlayacak. Daha uyumlu akan enerjiler olacak. Ee, dolayısıyla e, bu üçgenle beraber hani karar almayın, bir, ciddi bir şey yapmayın, anlaşma imzalamayın demiştim. Onları artık yapabileceğiniz bir döneme giriyor olabilirsiniz. Konsantrasyonunuz daha kuvvetli hale gelebilir. Detaylarla ilgilenebilirsiniz. Ee, ya da dediğim gibi önemli kararlar almak istiyorsanız iyi bir zaman e, anlaşmalar yapmak için, özellikle iş anlaşmaları veya e, toprakla, araziyle, emlakla ilgili e, anlaşmalar, imzalamalar yapmak için de iyi olabilir. E, ya da uzun vadeli planlara başlamak için de iyi bir zaman olabilir. Yani böyle sadakat üzerine, güven üzerine ilişkiler kurmak istiyorsanız yirmi birinden sonra daha iyi bir e, zaman ya da e, uzun süreli faydalı sonuçlar getirecek anlaşmalara başlamak için, temeller atmak için iyi bir zaman gibi gözüküyor. Sanırım e, Haziran ayı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.